İllerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Bomba da atsanız buradayız.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Başladık. Akşam TV'den herkese merhaba. Bugün 15 Temmuz hain darbe girişimi üzerinden 6 yıl geçti. Akşam TV olarak gün boyunca 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ndeyiz ve özel yayınlara devam edeceğiz. Hemen yayın partnerim var Ahmet Arı, ekip arkadaşım. Ahmet Arı ile birlikte gün boyunca buradaki özel yayınlarımıza devam edeceğiz. Tabii gün boyunca Eda Cabul ekip arkadaşımız da bize dahil olacak ve konuklarımızla birlikte 15 Temmuz hain darbe girişimini konuşacağız. Ahmet, öncelikle hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk Ezgi, kolay gelsin.
Bugün hain darbe girişiminin tabii 15 Temmuz'un 6. yılı tabii tam 6 yıl önce bugün tam 251 şehit verdik o karanlık gecede.
Evet.
Milletin iradesi, yani bütün dünyada aslında millet irademiz bir iz bıraktı diyebilirim. Tabii ben kelimeleri de çok zor toparlıyorum. Çünkü hemen yanımızda aslında Hafıza Müzesi var. Şehitler için düzenlenmiş bir müze. Duyguluyuz Ahmet. Bugün neler yapacağız? İstersen başlayalım.
Evet, hemen başlayabiliriz. Selalar da okunmaya başladı. Bugün de Cuma günü 15 Temmuz Şehitler Anıtı'na vatandaşlarımız da çok güzel teveccüh gösteriyorlar. Buralarda gençleri, çocukları görmek, vatandaşlarımızı görmek çok güzel bir duygu. 15 Temmuz'un ruhunun hala o direniş ruhunun yaşadığının bir göstergesi açıkçası. O gün 15 Temmuz gecesi İstanbul Boğaziçi Köprüsü'nde tam 34 vatandaşımızı şehit verdik. İstanbul genelinde 99, senin de biraz önce ifade ettiğin gibi Türkiye genelinde de 251 vatandaşımızı o karanlık gecede şehit verdik ve onların kanlarıyla vatan toprakları bir kez daha sulanmış oldu. Ve vatana ihanet hareketi bu darbe teşebbüsünün bedelini çok ağır bir şekilde ödemiş bulundu ve ödemeye de devam ediyor. Bugün neler yapacağız yayınlarımızda?
Evet.
Biz şehit yakınlarımızla çok güzel röportajlar gerçekleştirdik.
O karanlık gecenin bizzat şahidi olan gazilerimizle ve vatandaşlarımızla 15 Temmuz'u konuştuk. Onları inşallah
Araya tabii girmek istiyorum. Tabii Akşam TV olarak 2 hafta aslında 3 haftadır hummalı bir çalışma içerisindeyiz 15 Temmuz'a dair. Ahmet'in bahsettiği gibi özel röportajlarımız gün boyunca aslında sizinle ekranlarınızda, cep telefonlarınızda, tabletlerinizde, belki de ekranlarınıza gelecek. Şehit yakınlarıyla, gazilerle özel röportajlar yapıldı. Burada tabii gün boyunca yine özel yayın konuklarımız olacak. Değerlendireceğiz tabii. İstanbul'da 15 Temmuz darbe girişimi hem Ankara hem İstanbul'da çok şiddetliydi aslında. Çok fazla şehit verdik millet iradesi olarak.
Evet.
Çok fazla aslında binlerce de gazi geride bıraktık. Yayınları istersen toparlayalım çünkü konuklarımız var.
Evet.
Çok da aslında vakit, onların da vaktini almak istemiyoruz.
Yine gün boyunca zaten konuşacağız. Vatandaşlarımıza ve izleyenlerimize aktarıyor olacağız bütün gelişmeleri.
Akşam TV'yi takip etmeyi aman ihmal etmeyin. Bugün lütfen telefon bildirimlerinizi, tablet bildirimlerinizi bize açın. Görüşmek üzere.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.